Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma ve mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz bu gece? Efsane popüler gözlü oyunumuz Gates of Olympus'ta geldik. Kral Zeus'un masasına şöyle on bin lira kasayla beraber şansımızı değerlendirmeye her zamanki gibi sekiz yüz liralık ilk on beş dakikamı istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım aslan dedem. Delisi dolusu, iyisi güzeli, en kral kombolarıyla, çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dürttü, geldik masadayız. Şöyle kafadan iyi girelim, devamı iyi gelsin usta. Bakalım bugün torunların için vanaları açık koydum mu? dokuz çarpanda sağdayız. Daha ilk oyundan. Hadi bakalım devam. Sarı kral, bırakma sarıyı. Geç, nefesi yetmedi. Son on bir hareket. Kırmızı mavi aynı anda patladık. Hadi oğlum o dokuzu kullandıralım bak. Alma boşa. Devam. Kum saati mavi gider. Peki iki daha geldi. on bir ile çarpacağız ama bakalım oran sağlayabilecek miyiz? Son yedi hareket. Alalım. Kupaların üstüne devamı gelsin. Çok güzelsin. Sarı mavi müsait. Lan yapma gider be. Çarpan bol abi. Çarpan on dokuz. Oran lazım bakalım. Bahisin üstünde kapattıracak mısın kral? Elin kolun alsan aşağıya inmesin dedem. Son beş. Hadi abi. Son mermi. Böyle bir çarpan da bırakmayalım geride ha. Hadi bas, iki mi iki bir şey gelsin. Hay senin yapacağın işe. Peki çektim şöyle iki tık yukarıdayım. Bin lirayla verdik oduna. Gönder gelsin bakalım. Sakallı. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimleri sesini açmayı, videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi oynadığım, sıkıntı yaşamadığım, sorun yaşamadığım siteleri soranlar için sabit yorumlarda paylaşıyorum. Dileyen soranlar oralardan isterlerse kendileri inceleyebilirler. Hadi be paşa. Akıt şu ekranı. Son yedi. Ha, hala çarpan kopartamadık bak. Yeşil müsait. Hadi abi elde var üç. Daha yeni geldi.
Of, aldık on beşi. on yedi. yirmi bir mi abi? Hadi baba uzat şurayı, yüzük müzük lazım bize. Bak çarpan gene güzel, orandan gol yedirirsen var ya. Bu sefer küfür hak edeceksin yaşlı bunak. Son iki. Kullandırmayacak abi. Son mermi. Buralardan da gelirse. Kupalara kadar gider mi? Hadi kral sık dişini. Hay senin vereceğin çarpana soksunlar. Çektim abi, iki tık yukarıdayım. bin altı yüz lirayla kapışmaca devam. Yolumuzdayız, no panik. İlk ellerin sevabı günahı olmaz derler usta. Mavi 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 diyorum ya, sarı gitti. Bir müdahale. Şimdi mavi. Hadi oğlum. Bir mavi bir kupa. Hah. Hadi. Asa havada olsun. Ulan senin vereceğin çarpana. Namussuz ihtiyar be. Kötü başı ayrı oynuyor. Son sekiz. Tak yüzüğü parmağa. Hadi oğlum boşa düşmeyelim, yüzük ucunda duruyor. Çok güzelsin. Hadi ikide kalmasın, bir çarpan daha. Bari kum saatini vereydin. Bir yüz lira daha koyardık. Son yedi hareket. Elde var iki. Yok. Patates etti bu oyunda. Bir altılık beti de sevdiremedik. Gate of Olympus Zeus'a. Son mermi. Ne gelirse bize. Peki. Abi bir bir sekiz deneyelim be. Hızlı koşan atın boku seyrek düşer. Hızdan eritmeyelim kasayı. Son iki sıfır turbo dizel çakarız. Saçları fena çekmişsin dede. Hadi aslan parçası. Kral sen bir krallığını görelim bak, gitti sekizlik. on bir. Şu ikiden de bir kurtulsak usta. Abi şu dedede ne ibnelik varsa ikiden başka çarpan bilmez oldu. Sürekli iki. Al işte. dokuz attı, onu da bize atmadı. Yeşil. Geç. Bir müdahale. Son beş. Yok abi patlatacak. Bugün dedenin ruhu çekilmiş usta. iki sıfır turbo dizel. Denemeye değer. Yapıştır gelsin bakalım. Deli fişek.
Hadi oğlum aç şu oyunu. Aç oğlum, başlatma ikine mikine. Sarı kırmızı potadayız. Yemedi be. otuz beş İzmir. yüz kat bakar mısın sarıların patlamasına? Of abi çok kral bir çarpan atsan şurada. Hadi reis yüz elli beş kupayla beraber indir şunu. Yok abi ölü taklidi yaptı. Ölü taklidi yaptı dede. Bir müdahale ettim. Son yedi. Hadi abi, hadi abi. Hadi gözünü sevdiğim, yükselt şurayı. Sarılar ayçiçeği gibi abi. Öyle böyle patlamıyor ama. sekiz beş çok güzel çarpan gitti. Yok. Masanın haline bakar mısın? Resmen billur geçiyor bugün dayı, dede bizle. üç yüz seksen bir. Kasada bir şey kalmadı usta, iyi mi? iki dört. Aldık zilin sesini. Bir tur daha içerideyiz. iki bin dört yüz lirayla verdim odunu. Gönder gelsin bakalım dedem. Kupayla iki. Hah. Bir zahmet be. beş çarpanda başladık ilk tura. Umarım doldurursun o çarpanları. Hadi oğlum döndür şu oyunu, gözünü seveyim. Bakar mısın patlamanın güzelliğine? Hah. Al işte. yüz yirmi bir katını yedi. Tamam. Ulan o yüzüğün nesini beğenmedim be. Hadi abi, hadi usta. Son üç. Yok abi, bugün bizim kestaneyi çizecekti de. Rengini belli etti. Bir tık daha yukarıdayım. Son mermi, son şans. Döndün döndün, yoksa gömüp gideceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Elde var beş. Ekran güzel duruyor. Beğenmedi adam. Sal paşa. beş daha geldi. on. Ulan hadi devam et be. iki yüz seksen. Şöyle beti katlatsak rahat gideceğiz ama. Son şansımız abi. Döndü döndü oyun. Yoksa patates ko. Hadi oğlum yüksel şurada biraz daha. Bak yeşil hakkıydı, vermedi. Tamam.
dört daha geldi. on altı. Şimdi bize oran lazım abi. Çarpan fena değil. Oranı da yakalarsak. Şu on altılığı bakalım nerede kullandıracaksın kral. Hadi ekran güzel. Sarı yeşil. Çok güzelsin bak. dört de geldi. yirmi ile çarpacağız. kırk altı kesmez. iki bin üç yüz yetmiş beş. Hadi oğlum. Katlat şu bahisi. yirmi çarpan alev alev tepede yanıyor. Of çok güzelsin. Hadi koy çarpanı. Abi gelmesi lazım. yüz otuz üç kat. Hadi ağzına sıçtırma dede. Ulan dişimi kırdıracaksın bana. Son dört. İşte budur abi. Hadi bakalım yürüme vakti. Ay ağzına sıçsınlar senin ihtiyar. Bakar mısın çarpanın güzelliğine? Of mor mor yanıyor. Hadi kral devam. üç daha geldi. Of beş daha geldi abi. Son şansımız. Hadi gözünü seveyim. Efsane bir ödeme bekliyorum. Şöyle on bin lira daha bize be. kırk dört Malatya. Çarpanın güzelliğini kes. Son mermi. Hay senin vereceğin. Ah, bak şimdi delirme vakti abi. Peki gırtlak dolusu. Hadi bakalım tam pansiyon. Tamamını girdik abi tekrar. Ah sakallı, ah sakallı senin ağzına sıçsınlar be dede. Bakar mısın abi patlamalar geliyor ama. Çarpandan yana. Of yüz yirmi altı. Hadi lan bir yüksek daha. Gözünü seveyim yap şunu doldur şu kasayı. Oh tam zincir kumba istediğim gibi. Üçte kaldı. Ulan neredeyse taş gelecek. Ulan gözünü seveyim bir taş bir çarpan. İndir lan şunu. Al işte. <laughs> Ooo, anasının nikahı. İşte budur be. İşte budur be. Ulan dede. Ulan dede tek kalem be. Umarım döndürmüşümdür oyunu. Hadi kral. Elde var dokuz. Çarpanlar da bizim, oranlar da bizim. Yap şeklini bir görelim. Ben çarpı ikiciyim. Dip dalgasını aldık döndüysek gideri vardır bu oyunun. Kupa lazım. Kupa kupa kupa. Of on iki. Abi gelen çarpanı kes. Bir de kupa. Ulan yapma be kral. Yapma be kral. yirmi altı. Ha, şimdi keyifler nice. on ikinci dakikaya doğru gidiyoruz usta. Son on takla. Bir artı beş yazarsan dedem. Hadi oğlum. İşte o taşların efsane patlaması abi. Oradaki gelen çarpan bizi buralara getirdi. Hadi devam. Sarı oturuyor mu? Of yüzüğü taktık. Hadi gözünü seveyim bir çarpan indir. Ulan yüz elli yedi kat. Yap şunu lan. Aslansın lan. Aslansın be dede be. Ah. Ah senin o tombul yanaklarını. otuz ikilik tepede alev alev. on bir bin yüz kırk sekiz. Hadi devam. Kum saati nerede kum saati? Ha, yirmiyi gördüm mü kaçmayan adam değildir. Yeter ki yap şunu. Efsane oyun oluyor be.
Yazar mısın artı beş? Şu çarpanı bir yerde kullanmamız lazım usta. kırk bakar mısın abi? Güzelliğe bak. Ah vermeyecek ha. Bu kadar yeter ha. Hah devam. Hadi kum saati. Uf, anasının nikahı oldu. Bir tane daha lan. Ulan bir tane daha. Of çarpana bak. kırk iki ile yazacağız lan. kırk iki. dört yüz seksen dokuz. Ananı belledim lan ihtiyar. Uh, hadi bunu bizle. Sansasyonel. Tek kalem abi. Gelen ödemeye bak. yirmi bin beş yüz elli. Masa otuz iki bin. Oh, üçe katladık kasayı. Abi görüyor musunuz? Son, son şanslı lan. Son şanslı. İşte şu dedenin, şu oyunun abi ben busuna hastayım ya. Nerede, ne zaman, ne iş yapacağı belli değil bu şerefsizin. Bak görüyor musun? O kadar bizi uğraştırdı. onuncu dakikadan sonra artık son şansımızı getirdiği noktaya bak. üçe katladım, ben burada kaçarım. Hiç daha arkama bakmam, uzarım abi. Bir sonraki oyuna kendimi saklarım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Selametle.